Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Kayra ile birlikte Bee Swarm Simulator oynayacağım. Kayra, ses vermek ister misin?
Merhaba, abone olun.
Arkadaşlar şimdi e, e, bir birçoğunuzun bildiği gibi bir arı simülatör, yani Bee Swarm Simulator. Birçoğunuz da e, biliyorsunuz, belki de oyunu bitirmiş olanlarınız vardır. Gerçi oyunu bitirmek e, birazcık zor yani. Ben neredeyse iki aydır oynuyorum arkadaşlar. iki ayda bu kadar gelişebildim. Neyse arkadaşlar, oyunun amacını e, birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için anlatayım. Arkadaşlar şimdi bizim bir tane peteğimiz oluyor arkadaşlar. Yani arıların yaptığı gibi petek. O peteğe arkadaşlar arılar oluyor mesela, böyle arı açıyorsunuz böyle parayla, balla. O şeylerle de e, polen topluyorsun arılarla mesela. Elimdeki eşyalarla falan e, polen topluyorsunuz. Polenlere gidiyorsunuz. Kovanınıza sonra da gidiyorsunuz. Onlara şeye dönüşüyorsunuz, bala. Sonrasında gidiyorsunuz, kendinize aletler falan alıyorsunuz. O aletlerle e, daha da fazla kasılmanızı şey adına sağlıyor oyun. Şimdi arkadaşlar e, an, anlamışsınız umarım oyunu. Anlamayanlar da e, daha fazla video var arkadaşlar yani YouTube'da, oradan da izleyebilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar biz bugünlük ne yapacağız? Biz bugünlük arkadaşlar sadece kasılacağız yani görev falan yapacağız. Biliyorsunuz yeni event geldi. Ben daha event sadece bugün şey yapıyorum. Bakıyorum, başka hiç bakmadım. Şimdi ben e, şey aldım arkadaşlar, şu kutup ayısı var bakın yukarıda. E, bir dakika göstereyim hemen kutup ayısını. Kutup ayısı arkadaşlar, burada kutup ayısı. E, kutup ayısından ben görevler al- alıyorum. Mavi çiçek alanından mesela mavi çiçek, mavi çiçek şurada. Oradan arkadaşlar polen falan topluyoruz. Ladybug falan kesiyoruz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar gidiyoruz, o görevle veriyoruz. Bize şey falan veriyor. Adı ne? Polen veriyor. Ne, ne bileyim şu çatal gibi güç falan veriyor arkadaşlar. O da bizlerin bizi bizim daha fazla kasılmamızı sağlıyor. Arkadaşlar arıların kademeleri var. Mesela Basic arı, Rare arı, Epic arı, Legendary arı, bir de Mythic arı. Mythic arı arkadaşlar çıkartması bayağı zor. Onun özel yumurtası var. Onunla belki daha hızlı, gerçi direkt çıkartırsın onun yumurtasıyla. Ama mesela böyle şey yumurtasıyla falan neydi? Elmas yumurtasıyla falan arkadaşlar yüz taneden sadece beş tane mythic çıkartabilirsiniz.
Altı, altın yumurtada falan da hiç çıkartamazsınız. Yani çıkartma ihtimaliniz varsa da çok düşük yani arkadaşlar çıkartma ihtimaliniz. Şimdi arkadaşlar oyuna başlar başlamaz direkt ben gruba katılın arkadaşlar. Gruptan çünkü bayağı bir ödül veriyor size. O ödüllerde gelişmeniz daha da hızlanıyor. Ben ilk başta salaklık yapıp hiç şey yapmadım arkadaşlar. Adına e, katılmadım gruba. Sonrasında hiçbir şey alamadım. Zar zor geliştim. Gördüğünüz gibi zaten. Sonrasında arkadaşlar böyle arı ayılar var arkadaşlar. Bu ayılarla da şey e, şey alıyorsun. Gürü, ben konuşamam bekle. Şey alıyor. Ya e, neydi ya? Şey alıyordunuz ya. E, mesela arkadaşlar siyah arıyla konuşuyoruz. Şey ya neydi ya, adını unuttum. Kayra söylesene be.
Ne?
Neydi ya? Unuttum.
Ben oyunu daha yeni başladım. Hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar boş verin. Böyle ayılardan falan bir şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Neydi ya? Görev, ha görev görev. Arkadaşlar alıyorsunuz onları. Sonrasında gidiyorsunuz arkadaşlar. Onları o şeyleri yapıyorsunuz. Gidiyorlar size yani polen falan veriyor. Polen dediğimde yani bal falan veriyorlar arkadaşlar. O balları da daha da hızlı geliştiriyorsunuz kendinizi. Şimdi arkadaşlar şurada ben bir Star Jelly gördüm. Star Jelly'yi almaya çalışacağım da akşam olmasını beklemem lazım. Çünkü orada ay şeyleri var. Gördüğünüz gibi. Bu aylar arkadaşlar geceleri şey oluyor, aktifleşiyor. Gündüzleri normal duruyor. Yani normal ay mantığı gibi. Sabah gözükmezler, akşam görünürler. Şimdi arkadaşlar e, bu envanterimiz yumurta gibi bir şeyde bilet var arkadaşlar. Sonrasında sakız, bıçak falan var arkadaşlar. Bıçak dedim yani. Şimdi şey yemeyelim de. Tamam. Ee, şimdi mesela mikrop falan var. Alan zarı falan var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar sizin daha hızlı kasılmanızı sağlıyor. Mesela ananas falan da bunları petlerinize e, basıyorsunuz arkadaşlar ve petleriniz daha da güçleniyor. Mesela e, tüm petlerinizi yedi seviye yapın ilk önce. Çünkü yedi seviye olduklarından bayağı işe yarıyor. Şimdi şurada bir e, Wither Bee çıkmış, yani rüzgar büyüsü arısı. Hemen burada bir kişi var. Onunla birlikte keselim de bana fazla bir şey vermeyecek galiba. yirmi bin canı, yirmi virgül beş yüz canı varmış. Bayağı fazla bir canı var. Şimdi kesmeye çalışacağız onu. Bir de görevlerim falan var. Görevleri de yapalım. Ondan sonra video kapatırım büyük ihtimalle.
Arkadaşlar e, Bee Swarm Simulator'ı sevdiyseniz kanala abone olup video atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede daha fazla video gelir. Ve sadece arkadaşlar Bee Swarm Simulator videosu değil. Ee, mesela korku videosu falan da çekebiliriz. Kayra'nın e, şeyini de adını da Kayra'nın kanalının adını da linke şeye bırakırım yani yorumlara falan veya linke. Ondan sonrasında arkadaşlar ona da abone olmayı tabii ki de unutmayın. Oradan da çünkü birlikte video çekeriz büyük ihtimalle. Sadece benim kanalımdan değil, onun da kanalı var. Onun kanalı daha büyük olduğu için daha fazla izlenir derken rüzgar arısı te oraya kaçmış. Hayır ya, kesin kaçırdık onu ya, alamadık ya. Mesela hemen şu örümceği bir keselim. Birazcık oyun kasıyor arkadaşlar, telefon kötü biraz. Onun için bir şey olabilir. Kızmayın bana. Ya şuradan hemen bir şey yapalım. Şunu öldürmeye bir çalışalım da. Arılarımı hiç yormak istemiyorum boş boşuna çünkü alamayacağımız çok belli. Şurada bir tane sprout kırılmış. Kayra kayra gel gel kayra koş koş. Sprout kırılmış kanka, burada şeyleri falan çal. Aha, Royal Jelly aldık mı? Ha, alamamışız ya. Neyse sıkıntı yok. Var zaten Royal Jelly'miz bizim. Yoksa da alırız şuradan. Aldır bir Sprout. Kayra şeye gel kanka, neydi? Çıktın mı sen oyundan? Kayra. Evet. Kayra oyundan çıkmış, tekrar katıldı. Şimdi şu Royal Jelly'yi bir alalım.
Kanka su içmeye gitmiştim de.
Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar şunları falan toplayalım. Bunlar da arkadaşlar yine söylediğim gibi arılarımızı güçlendirmeye şey oluyor. Mesela bizim şurada sekiz seviye bir tane arımız vardı galiba. Yok muymuş sekiz seviye arımız? Evet, sekiz seviye arımız var gibi hatırlıyorum. sekiz seviye arımız yokmuş. Arkadaşlar arılar, arılarınızın hepsini aynı levelde tutmaya çalışın. Çünkü birisi e, iki olup öbürü de on beş olursa arkadaşlar e, şey olduğu için, dengesiz olduğu için arkadaşlar böyle şey olamıyorsunuz. Daha düzgün şey kasılamıyorsunuz. Onun için de daha yavaş şey oluyorsunuz. Neydi?
E, polen kasıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada bilet dükkanımız var. Bilet dükkanından arkadaşlar biletlerle mesela beş yüz bileti falan böyle fotoları, festivalleri, sonrasında yavru arı, gümüş, gümüş yumurta, altın yumurta, elmas yumurta, bir de mistik yumurta. Mistik yumurta arkadaşlar, e, ilk başta söylediğim gibi arıların şeyleri var. Adı ne? Neydi? Mesela common, e, basic arı, rare arı, sonrasında epic arı, sonrasında legendary arı, bir de mistik arı var arkadaşlar. Ee, mesela elmas yumurtadan arkadaşlar e, çıkar, e, mistik çıkartma şansımız daha az. yüzde beşmiş mesela. Altın yumurtadan e, mistik çıkartma şansımız yüzde birmiş. Ve gümüş yumurtadan çıkartma şansımız yüzde sıfır virgül birmiş. Ve a, e, bin tane ticket'ımız var arkadaşlar. E, gidin bence arkadaşlar, bin tane ticket'ınız varsa bunu almayın arkadaşlar. Hatta hiçbir yumurtayı almayın arkadaşlar. Bence gidin şey alın arkadaşlar, böyle ara alın buradan. Bende kobalt arı var arkadaşlar. Bu sizin daha hızlı kasılmanızı sağlıyor mesela. Benim ta, e, biz benim size önerim arkadaşlar, bin tane şeyiniz varsa veya beş yüz tane ticket'ınız varsa arkadaşlar şey alın arkadaşlar. Foton arıyla e, foton arı, yavru arı, bir de e, neydi şunun adı? Tabii arıyı almanızı öneririm arkadaşlar. Festivalıyla şu ikisini almayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Benim iki yüz elli tane ticket'ım olduğu için aldım. Yoksa ben foton arıyı biriktiriyorum. Foton arı çok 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 iyi bir arı arkadaşlar. Ben çok seviyorum foton arıyı. Almanızı tercih ederim. Yani güzel bir arı. Akşam bir olsun diyeceğim de akşam olmayacak arkadaşlar galiba bu videoda. Öbür videoya kalacak galiba. Şuradan hemen bir şeyimiz olmuş mu? Evet. Şunu hemen bir çalıştıralım. Ve arkadaşlar ee, bir şey, yine festival geldi. Birçoğunuzun bildiği gibi. Onları yaptığınız zaman arkadaşlar mesela siyah arıdan falan şey alıyorsun görev. Ondan sonrasında arkadaşlar bu falan açıldı arkasında şey varsa. Sonrasında arkadaşlar onlardan bal falan veriyor. Yani bir sürü şey veriyor. Ben şimdi şunun şeyini yapmaya çalışıyorum, görevini. Bu bayağı şey verecek çünkü en sonunda. Bunun görevi neymiş bakalım. Bu bir bir değil mi? Yani arı kafası snow, kar gibi beyaz, panda arı, polar bear.
O galiba arkadaşlar şuydu ya. Kar gibi beyaz veya şeyde. Sezon dört sticker. Bu sezon dört sticker galiba. Öyle hatırlıyorum. Şimdi hemen bir kar fırtınası gelecek arkadaşlar. Kar fırtınasında gördüğünüz gibi şeyler geliyor. Neydi? Kar tanecikleri geliyor arkadaşlar. O kar taneciklerini alın arkadaşlar mesela. Bende yüz yetmiş beş tane varmış arkadaşlar. Şu sağda gördüğünüz gibi. Şu şey arkadaşlar. Bunda dükkan gibi bir şey arkadaşlar. Bu da dükkan gibi bir şeyden bir sürü şey alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bayağı şey alabilirsiniz hatta. Ben şimdi otomatik arkadaşlar ben büyük ihtimalle bundan hiçbirini almayı tavsiye alırsam arkadaşlar ya şeyi alırım. Yıldız jöle alırım ya da şey alırım. Alırım. Mistik yumurtayı alırım. Veya elmas yumurta. Mistik yumurtayı büyük ihtimalle alamam da şu Merimondo Bundle'yi de biriktirebilirim. O da bayağı iyi arkadaşlar. Ve arkadaşlar onu almayıp e, gidip şey de yapabilirsiniz. Bir tane yıldız jöle alıp, ama öyle olmuyor ki. Mistik arımız, arımızın gitme ihtimali düşük olur. Hmm. Neyse biz şimdi şu ananas yerinden birazcık şeyler toplamaya gidelim. Ananas yerinde görevimiz olur. Slow. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle beş tane kar tanesini de kullanalım. üç.
Onu sticker bulmamız lazım arkadaşlar bizim bir tane. Aa, akşam olmuş ve ben onu kaçırdım mı? Hayır ya. Şu görevi yapayım arkadaşlar, sonrasında videoyu bitireceğim. Bir tane sticker bulmam lazım benim. Hızlıca. Şurada bir yerde var mı ki? Hadi ya. yirmi dakika olmaması lazım arkadaşlar. Çünkü doğrulama istiyor. Doğrulamayı da hiç uğraşamam. Onun için sticker arıyorum. Yoksa videoyu daha uzun yapardım. Hem daha uzun yaptığımdan ama birçok kişi de izlemediği için daha uzun yapmam derken şurada bir tane çıksın ya. Hadi ya. Uf. Bakın arkadaşlar, Star Jolly şurada hemen duruyor. Onu benim almam lazım. Üç tıkla. Ya bize sticker lazım ya. Vixus B de gelmiş. Arkadaşlar galiba sticker bulamayacağım. Videoyu birazdan kapatırım. Arkadaşlar şunu hemen hızlıca kesebilirsek iyi olur. Bayağı işimize yarar çünkü. Onu hızlıca kesmemiz. İnşallah hızlıca keseriz arkadaşlar. Derken öleceğim galiba ya. Aha, kesmişiz. Hemen senin ayağının yanında görevini alalım ya. Hemen senin de görevini bir alayım. On iki kişi alanından toplayalım. Ay ay ay, hemen şuradan yirmi beş bin tane toplayalım. Arkadaşlar galiba yetişmeyecek bu video. İkinci bölümünü hemen hızlıca arkasından atalım belki.
Hemen yaptık. Polen.
Arkadaşlar bu arada Efe söylemeyi unutmuş herhalde. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın bir türlü.
Evet. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Derken son otuz saniyeymiş. Saniyemiz. Arkadaşlar ben e, videoyu burada kapatayım. Kayra yanıma gel. Videoyu kapatalım. Kapanışını yapalım. Hadi hızlı Kayra. Neyse arkadaşlar gel Kayra. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Bir dakika arkadaşlar.
Bay bay.